Sık abi burada.
Huhu! En eğlenceli de Nisa. Salla kızım saçlarını Aybüke.
Çikolata börek.
<laughs>
Bu neydi?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Arkadaşlar terliğimi çıkartacağım.
Amanın basmaya geldim, fistan almaya geldim.
Hadi Nisa gel.
Dur anneciğim.
Ler oynasın eller.
Bizi Nisa ile ayrı çek. Onu durdur, Nisa ile bizi çek.
Kızım, eğlenceli mi?
Evet.
Hadi geçin altına. Salla saçlarını Nisa.
Fıstık abi.
Aybüke salla saçlarını.
Çıplak ayaktayım.
Evet istersen atlasana işte.
Enes hadi.
En çok ıslanan benim. Utanmıyor musunuz?
Huhu! <laughs> Huhu!
Şu anda benim atletim full ıslandı.
Senin arkanda ıslanmıyorum ha.
Nasıl, serin mi?
Evet, terliğimi çıkarttım.
Hadi sen de gel. Kamerayı bana ver. Sen de gel Tuğba.
Hadi.
Kamerayı bana, bana ver. Dur.
Eller oynasın eller, diller kaynasın diller.
Abi gel.
Kızım gel. Gel yanıma.
Hemen gel. Annenin gözü.
Hadi annen yanına, annen yanına.
Gel kızım. Salla saçlarını. Salla saçlarını. Salla.
Elimi açık tutamıyorum. Çikolata börek. Çikolata börek.
Enes.
Oo.
Enes bana bak bana.
Ay bir gel şuraya ya.
Oh.
Gel gel.
Fıstık. Fıstık gel kızım. Fıstık.
Evet, dikkatli ol. Altına değme.
Fıstık kaçıyor.
Oo, tutum ıslandı. Çok soğuk.
Oh, oh, oh.
Çikolata börek.
Serinlesin.
Çikolata börek.
Oh, oh.
Allah Allah Allah. Çikolata börek.
Fıstık abi sen de gel hadi. Gerçi fıstık sudan korkuyor.
Kabiye getireyim.
Oynasın eller, diller kaynasın diller.
Kabi gel.
Manın basmaya geldim.
Fıstık sudan korkuyor Enes.
Enes köpeği mi öldürüyorsun lan?
Enes bırak.
Dede hadi onu sudan geçirsene.
Çikolata börek. Çikolata börek.
Yazık, yazık nasıl kaçıyor?
Berat'ın müziğini çalma lan.
Çikolata börek gücü.
Ne oldu kızım?
Çikolata. Çikolata börek. Benim üstüm buradan geliyor.
Oğlum.
Enes sen full ıslandın eve gidince.
Ben polis asıl.
Oyna.
Ne saçmalama ben polis.
İkiniz de ıslandınız.
Efe bizi çek. Efe Aybüke ile beni çek. Oyna kızım.
Nereye kaçacağım? He? Kaçacak yer kalmadı değil mi?
Enes.
Aybüke nereye geliyorsun be?
Enes gel.
Enes ne yapıyorsun ya Allah'ını seversen? Doğru düzgün oyna lan.
Oh, oh, oh,
Dere sen de geç ya. Bu sıcakta kim
Yemin ederim bu.
oh, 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 oh.
ferahlamak istemez.
Vallahi serinledim şu an serinledim.
De Dere sen de geçsene.
Efe tamam, kapat artık.
Tamam hadi videoyu bitiriyorum.